Arkadaşlar herkese merhaba. Motorumuz PCX 125 2019 model. Varyatör kapağının üzerinde iki tane plastiğimiz var. Bunları aldıktan sonra kapağımıza ulaşıyoruz.
Peki abi buradaki şunlar ne işe yarıyor?
Kardeşim bir durur musun arkadaşım? Bir bitmediniz gitti ya.
Tamam.
Bir durun ya. Ustanın işine karışmayın.
Allah'ım.
Evet arkadaşlar.
Birader sana da bir şey söylenmeye gelmiyor ya. Ben gidiyorum.
Özellikle bir konuya değinmek istiyorum. Bu işlemleri yaparken revizyon esnasında, bakım esnasında arkadaşlarımız merakla bazen bu tür sorular sorabiliyorlar. Mümkünse lütfen çalışma esnasında bu tür sorular sorup ustanın sağında solunda dolaşarak dikkatini dağıtmayalım. Bu durum sizin zararınız olur. Bir hata yaparız. Geri dönüşü olmaz. Yazık olur. Ayrıca PCX'lerde CC yükseltme işlemi yapıyoruz. En son videosunda atmıştık. Çok yoğun sorular var. Herhalde arkadaşımız da ilerleyen zamanlarda, değil mi?
Aynen abi, aynen.
İlerleyen zamanlarda arkadaşımız da yükseltmeyi düşünüyor.
Düşüncemiz var.
Bu motorumuzu da sıraya aldık. Bakım yapacağız. Sürekli aynı videoları çekerek sıkmak istemediğimden bu aralar varyatör videosu atmıyorum ama yine bir güncelleme yapma adına bugün bir varyatör videosu çekeceğiz. Ve aynı zamanda son zamanlarda yaşamış olduğumuz bazı tatsız olaylardan bahsedeceğiz ve almış olduğumuz kararlardan bahsedeceğiz. Kişisel algılanmasın kesinlikle. CC yükseltme işlemi yapmadan önce yapmamız gerekenlerden bahsediyorum. Öncelikle parçaları siparişini veriyoruz. Ödememizi yaptıktan sonra siparişimiz geliyor. Biz sizi arıyoruz. Motoru bize bırakıyorsunuz. Motorumuzun işi bittikten sonra sizi arıyoruz. Geliyorsunuz, motorunuzu alıyorsunuz. Aynı günde teslim ediyoruz motorumuzu.
Peki abi ben hazır buradan direkt bir yorum olarak soru sorayım. Bu parçalar yurt dışından geliyor konuştuğumuz kadarıyla.
Aynen öyle. Yurt dışından orijinal Honda'nın orijinal parçaları geliyor. Avrupa versiyonu dediğimiz 160 cc, yani ülkemize 125 cc olarak geliyor vergi diliminden dolayı. Ülkemize 160 cc PCX gelmiyor. Biz de sizlere yardımcı olma anlamında, yol gösterme anlamında orada bizim bağlantılarımız var. Siparişlerimizi, orijinal siparişlerimizi veriyoruz. Siparişlerimiz geliyor ve sonrasında CC yükseltme işlemi yapıyoruz. Başarılı ve sağlıklı bir işlem oluyor. Ben tavsiye ederim. Son videomuzda test videosu atamamıştım ama ben motora bindim, testini yaptım. Motor gerçekten çok güzel oluyor. İstenilirse arka jant, hidrolik fren sistemi, fren merkezleri dahil de değiştirilebilir. Tabii onun da fiyat bandı farklı. Ama yapmış olduğumuz bu işlemde fiyat soranlar var.
Onu da söylemek istiyorum. Aşağı yukarı işçilik dahil 15.000 TL'yi buluyor. Aşağı yukarı 15.000 TL'yi buluyor. Yani 15.000 TL'ye Avrupa versiyonunda çıkarmış oluyoruz motorumuzu. Şimdi burada bazı arkadaşlarımız geliyorlar, sağımızda solumuzda dolaşıyorlar. Bekçi gibi etrafımızda dolanıyorlar. Muhtar gibi tepemizde dikiliyorlar. Şimdi bu arkadaşlar bize gelmesin. Yani demek istediğim, acelesi olan arkadaşlar bize gelmesinler. Biz burada iş yapamıyoruz. Elimiz ayağımız birbirine dolaşıyor. Hata yapıyoruz. Stres yapıyoruz. Yani yapacağımız işi vaktinde yapamıyoruz. Zamanında teslim edemiyoruz. Bu da bizi sıkıntıya sokuyor. Yine son zamanlarda almış olduğumuz bazı yorumlar var. İşte usta neden işte RKS'lere bakmıyorsun, Mondial'lara bakmıyorsun, işte şunlara bakmıyorsun, bunlara bakmıyorsun falan gibi. Kesinlikle motor ayrımı yapmıyoruz. Her türlü motora bakıyoruz. Oynanmamış ve ellenmemiş motorlara bakıyoruz. Çok oynanmış, ellenmiş, kurcalanmışsa bakmıyoruz. O motorlar da bize gelmesin. Yine bazı arkadaşlarımız var. Motorları ucuz alıyorlar. Çıkıp buraya bakıma geliyorlar. Bakımını yaptıktan sonra işte diyor şu değişecek, bu değişecek falan filan, işte durumum yok diyor bazı arkadaşlarımız. Ama çıkıyor buraya bakıma geliyor. Sonrasında olması gerektiği gibi yapıyoruz. Birkaç gün sonra bizi arıyor. İşte ustam şuradan şöyle oldu, burada böyle oldu, yolda kaldım falan oldu. Ucuz diye aldıkları motorlar korozyona uğrayan, pas tutmuş bazı motorlar gelmeye başladı son zamanda. Ciddi yaşamış olduğumuz olumsuz olaylardan dolayı bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Motorun neresine elimizi atsak elimizde kalıyor arkadaşlar. Yani burada biz tek başımıza çalışıyoruz. Çırak dahi çalıştırmıyorum. Randevulu sistemde çalışıyorum. Bu tür motorlar buradaki sirkülasyonu yavaşlatıyor. İşimizi ağırlaştırıyor. Bu sebepten dolayı yani bu tür motorlara bakamıyoruz. Yani bu tür motorlar derken tesisatında sıkıntı çıkan, yıllarca yağmurun altında kıyıda köşede korozyona maruz kalmış, pas tutmuş motorlardan bahsediyorum. Bu motorlar bize geldiğinde ciddi anlamda sıkıntı çıkıyor. Bizim zamanımızdan çalıyor. Bizim zamanımız biraz değerli. Şimdi bir tane PCX'imiz var. Bunu da ilerleyen zamanlarda CC yükselteceğiz. Yine bekleyen motorlarımız var. Randevulu sistemde çalıştığımız için bu tür motorlar bizi ciddi anlamda yavaşlatıyor. Yani durum bu arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar bu özellikle ucuz aldıkları motorları bize getirdiklerinde biz bakmak istemiyoruz. Ama bazen istisna yapıyoruz. Bu istisna yapmış olduğumuz motorlarda son zamanlarda ciddi sorunlar yaşadık. Adam buraya geliyor ama bakım yaptıracak, parça alacak parası yok. Bizim de sihirli bir anahtarımız yok. Yani hokus pokus da yapacak değiliz, değil mi?
Aynen öyle.
Yani bu parçalar arıza yaptığında parçaların değişmesi gerekiyor. Marka ve model fark etmez. Ciddi anlamda bakımsız motorlar geliyor. Tesisatında sıkıntılı motorlar geliyor. Hava tuttuğunda bütün kablolar Kırılıyor. O derece korozyona uğramış, bakımsız kalmış, kurumuş, gevremiş tesisat artık. Müdahale ettiğimizde çok ciddi hasarlar çıkıyor ve bizi yavaşlatıyor. Yani kişisel algılamayın arkadaşlar. Böyle bir son zamanlarda yaşamış olduğumuz olumsuzluklardan dolayı konuyu sizinle paylaşmak istedim. Konuyu da çok fazla uzatmadan işimize başlayalım. Arkadaşlarımızın işi var. Bizim de biraz işimiz var. Zamanımız değerli. Dediğim gibi CC yükseltme işleminde motorlarınızı revizyon dönemi gelmiş, yağ yakmaya başlamış, arızalanmış motorlarınızı son videoyu izleyebilirsiniz. Orada da ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum. Değişen parçaları falan. Parçalar tamamen orijinal. Arkadaşlar tamamen orijinal. 160 cc Avrupa versiyonuna çeviriyoruz. Ve de çok güzel oluyor. Yani ben bindim, test ettim. İnşallah ilerleyen zamanlarda CC'sini yükseltmiş olduğumuz motorlar denk gelirse yine videosunu paylaşırız. Neyse çok fazla konuştum değil mi Eren? Şimdi çekmeye başlayalım.
Peki abi ben bir soru daha sormak istiyorum bu.
Evet, soru alabiliriz, soru sorabilirsiniz. Soru sorun. Aynı zamanda ben de işimi yapayım.
Bu yedek parçalar yurt dışından gelecek. Gümrükte herhangi bir takılma muhabbeti ya da buna benzer problemler yaşar mıyız, yaşıyor muyuz?
Yok. O herhangi bir problem, sıkıntı yok. Parçalar siparişini verdikten sonra, siz kararınızı verdikten sonra, ödemesini yaptıktan sonra parçalar bir hafta içerisinde elimize ulaşıyor. Biz sizi arıyoruz. Şimdi ödemesini yaptıktan sonra diyorum. Ödemesini peşin yapıyoruz. Bunu da baştan söyleyeyim. Yani parçanın ve işçiliğin ödemesini peşin alıyoruz arkadaşlar. Bu son zamanda yaşamış olduğumuz bazı sorunlardan, sıkıntılardan dolayı böyle bir karar aldık. Bu sebepten dolayı parasını peşin alıyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık abi.
Erenciğim, tamam, var mı bir kafana takılan herhangi bir sıkıntı, sorun varsa söyle.
Dükkana orijinal parçayla gelin diyorsun ya abi. Orijinal parçayla gelmediğimiz zaman ne gibi sıkıntılar yaşayabiliriz?
Şimdi orijinal parçayla, ben her zaman orijinal parça taraftarıyım.
Örnek verebilir misin?
Geçen gün mesela örnek veriyorum. Arızalı bir tane motor geldi. Haliyle arkadaşımızın durumu, maddi durumu çok iyi olmadığında yan sanayi parça almak zorunda kaldı. Özellikle bu sensörlerde. Geçen gün öyle bir sorun yaşadım. Yan sanayi parça kullandık. Motor tamam, arıza çözüldü ama kısa zaman içerisinde bir süre sonra arıza tekrarladı kendini.
Bu sebepten dolayı mekanik ve elektronik aksamda orijinal taraftarıyız her zaman.
Ya şöyle düşünebiliriz aslında. 4 silindir ya da 3 silindir yüksek cc bir makineye bindiğimizi düşünelim. Onda yan sanayi parça kullanmak kimse istemez. Çünkü makine yüksek devirlerde yüksek sıkıştırma oranlarıyla çalışır. Bu motorlardan ilave olarak bu bir kurye motoru şu anda. İlave olarak para kazanıyoruz. Ekmek teknesi.
Evet.
Yani neden yan sanayi parçayı gösteri için kullandığımız makinelerde kullanıp da bunlara para harcamayalım? Çünkü buna harcayacağımız 5000 liralık yan sanayi malzeme bize belki bir ay götürecek ama sonrasında 15.000 lira tekrar masraf açacaktır.
Honda grubunda maalesef ne yazık ki böyle bir sıkıntı var. Honda ve Yamaha grubunda kesinlikle yan sanayi parçayı kabul etmiyor motor.
Sevmiyorum.
Belli bir süre sonra arızanı geçici olarak çözebilir ama belli bir süre sonra tekrar arızayı aynı yerden arızayı tekrarlıyor ne yazık ki. Honda'larda da böyle bir durum var. Yamaha'larda da aynı şekilde. Yani her zaman orijinal parça taraftarıyız. Ama yan sanayi parça kullanmak isteyen arkadaşlar parçasını getirdiğinde yan sanayi parçayı da takıyoruz ama garanti vermiyoruz. Mesuliyet kabul etmiyoruz sonrasında yaşananlar için.
Bir de bu yan sanayi parçalarda işin ucu bir şekilde size de dokunuyor abi.
Ya tabi ister istemez biz burada arızayı biz tespit edip tamirini de biz yapıyoruz.
Yani
Kısa bir süre sonra arıza verdiğinde işte usta sen yapmıştın bunu.
aynen öyle oluyor.
Yani ilk muhatap olacağı kişi biziz. Ne yazık ki. Bu sebepten dolayı bu da bizim kariyerimize zarar veriyor. Her zaman orijinal parça kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Kendi motorlarımıza da sürekli orijinal parça kullanıyoruz. Çok bir fiyat farkı yok zaten aralarında. Yani bazı yan parçalar hemen hemen eşdeğer seviyede fiyat anlamında. Yan sanayi olmasına rağmen
Ve skuterlar için geçerli olan bir şey söyleyeyim.
pahalı.
Hiçbir parça, orijinal parça set halinde satılmaz. Buna özellikle dikkat edin.
Evet, varyatörümüz çok kötü bir durumda değil.
Hani
Zaten daha önce de biz mi yapmıştık bunun bakımını?
Evet, evet abi.
Daha önce de bakımını biz yapmıştık. Gayet iyi durumda, temiz. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Parçalar biraz daha soğusun kendini şimdi. Bazı yorumlar var. İşte 160 cc'ye çıktığı zaman bizim yapmış olduğumuz motorda daha önce hararet sorunu tespit etmiştik. Conta yanma seviyesine gelmişti. Yağ da fazla çıkmıştı. Yağ su karışmıştı. Yağ tayinleşmişti. Rengi falan değişmişti. Kuryelik yapan arkadaşlarımız motorları kullanıyor. Haliyle 125 cc olduğu zaman yükü ağır.
Çanta bayağı bir ağır.
Evet.
Market alışverişlerinde falan değil mi?
Evet abi.
Yani çantayı falan doldurduğunda. Bazı arkadaşlar da bazen iki kişi çalışıyorlar. İki kişi biniyorlar motora. Gün boyu bu şekilde çalışıyorlar. 125 cc bir motor. Akşama kadar kilometrelerce bu şekilde çalışırsa yorulur. Yorulduğunda ısınır, ısı artar. Sonrasında hararet gibi sorunlar yaşar. Gizli hararet dediğimiz olaylar vardır. Hararet lambası yanmasa da motorun ısısı artar ama bazen uyarı vermeyebilir. Belirli aralıklarla motor suyumuzu, yağımızı kontrol etmemiz gerekir. Sökmüş olduğumuz motorda daha önce yağ zamanında değişmemiş gibi bir durum vardı ve farklı bir yağ kullanılmıştı. Marka ismi vermeyeceğim buradan. Bazı arkadaşlar o yağı belki anlamıştır hangi yağ olduğunu. Bazı kişiler bu yağın reklamını yaparak para kazanıyorlar. Ben yani onların da ekmeğine taş koymak istemiyorum. Sonra bize cephe alıyorlar. Bizi birileriyle karşı karşıya getirmeye çalışıyorlar. Arkadaşlar biz kimseyle yarışmıyoruz. Biz kendi ayağımızla kavrulan küçük bir işletmeyiz. Bizim kimsenin ekmeğiyle, işiyle işimiz gücümüz yok. Biz kendi işimizle gücümüzdeyiz. Kendi ekmeğimizdeyiz. Kendi becerimizde, yeteneğimizde kendi işimizi yapma gayreti içerisindeyiz. Bizim kimseyle işimiz gücümüz yok. Kimseyle bir derdimiz yok. Kimseyle de karşı karşıya gelme gibi bir isteğimiz de düşüncemiz de yok. Biz ekmeğimizin peşindeyiz. Bazı yorumlarda işte bizi birileriyle kıyaslayanlar falan var. Bunlara da buradan cevap vermek istedim. Yine aynı şekilde motorlarda yağlarda çok hata yapılıyor. Skuterlara bazen vitesli motorlarda kullanılan yağlar kullanılıyor.
Skuterlarda da o ayrı abi. M, A, M, B olarak.
Aynen, yağları farklı. Yani biz bunların deneyimini daha önce yaptık, test ettik. Scooter kullanıyorsanız scooter yağ kullanacaksınız. Vitesli motosiklet kullanıyorsanız vitesli motor yağ kullanacaksınız. Yani kuru karter ve ıslak karter dediğimiz bir olay var. Bu yağları birbirlerine karıştırmayacağız. Karıştırırsak motorumuza zarar veririz. Motorumuzun yağını Honda ve Yamaha grubunda artık yeni nesil motorlarda 6000 kilometreye çıkarıldı yağ bakım zamanı. Bazı kuryelik yapan arkadaşlar yağ uyarısı ekranda belirdiğinde yağ değişimi yapmaya kalkarsa o arkadaşımız hata yapmış olur. Şimdi bu 6000 kilometre olayı normal kullanıcılar için geçerli. Biraz önce de bahsettiğimiz gibi motorumuz kurye motoru. Arkadaşımız kuryelik yapıyor. Motorumuz sürekli koşuyor. Günlük kaç kilometre yol yapıyorsun?
Abi ortalama günlük 210-220 kilometre yol yapıyorum.
Yani günlük 210-220 kilometre yol yapan bir motor için bu bakım aralıkları geçerli değil arkadaşlar. Bu motorun en geç 3000 belki 3500 kilometrede yağını değiştirmen gerekiyor. Durum bu. Bu aslında Bir nevi güncelleme amaçlı hem sohbet eşliğinde hem bilgilendirme amaçlı konuları paylaştık. Hem de varyatör bakımını güncelliyoruz. Şimdi o kadar video atmamıza rağmen birçoğu kendi bakımını kendisi yapmaya çalışıyor. Sonrasında hatalar yapıyor. O kadar video atmamıza rağmen, o kadar video izlemesine rağmen hata yapıyor. Motor bize bir geliyor. Her tarafta ses var, çekişten düşmüş, vuruntu var, falan var, filan var. Şuradaki somun yok. Bir bakıyorum debriyaj kısmındaki yay ters takılmış. Bir bakıyorum arkadaki takoz takılmamış. Kayış ters takılmış. Tamam, yani çok fazla varyatör videosu atarak sizi de sıkmak istemiyoruz ama ne yazık ki bu tür durumlara da maruz kalıyoruz. En azından sizi de güncelleyelim istiyoruz. Bazı arkadaşlarımız videonun kısa olduğundan dolayı yorum yapmış. Videoları kısa yapmamızdaki, kısa tutmamızdaki nedenlerden bir tanesi, uzun video attığımızda arkadaşlarımız ya ustam sinema filmi gibi ya biraz daha kısa tutamaz mısın dediklerinden dolayı biz de biraz kısa video atmaya başladık. Ama kısa videolar uzun videolara nazaran daha az izlenmeye başladı. Uzun videolar daha fazla izleniyor. Benim şahsen düşüncem, ben uzun video atma taraftarıyım. Uzun video atmayı seviyorum. Ama bazı arkadaşlar da sinema filmi gibi falan diye serzenişlerde bulunuyorlar. Biz de arada kaldık yani. Biz de arada kaldık arkadaşlar. Uzun mu atalım, kısa mı atalım? Arasını bulacağız artık bir şekilde. Evet. Varyatör daha önce sanki değişecek demiştim, doğru mu?
Evet abi.
Evet, daha önce değişecek demiştim.
2000 kilometre sonra değişim zamanı gelecek.
Şimdi burada şu şekilde göstermek istiyorum. Aradaki boşluğu görüyor musunuz? Varyatör şurası çukurlaşmış artık. Gördüğünüz gibi. Orası çukurlaşmış artık.
Düşük hızlarda çalışmakta.
Yani sürekli düşük hızlarla da çalışsan yani belli bir süre sonra varyatör bu aşamaya ne yazık ki geliyor. Aşınıyor yani. Bunun da belli bir ömrü var. Şurada gördüğünüz gibi boşluğu açık bir şekilde görüyorsunuz. Yani bu ne yapıyor? Motorumuzun top speedini etkiliyor, çekişini etkiliyor. Artı yakıta yansıyor. Ya bir nevi motorumuzu yoruyor. Şöyle bakıyoruz. Daha önce zaten varyatör bakımını biz yapmıştık. Herhangi bir sorun yok. Kayış falan normal. Her şey olması gerektiği gibi. Şöyle bakıyoruz. Burç yatağında herhangi bir boşluk yok. Tabi haliyle bakımı geldiği için biraz tozlanmış.
Şu şekilde bakıyoruz. Aynı sorun burç yatağında da var. Evet arkadaşlar, durum bu. Umarım dilimizin döndüğü kadar anlatabilmişizdir. Mümkünse motorlarımıza iyi bakalım. Bakımını vaktinde yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi arka kasnağımızı sökeceğiz. Arka kasnağımızı sökmeden önce bunu daha önce gösterdim, söyledim, izah ettim nasıl yapılması gerektiğini. Şu büyük somunu sökebilmemiz için şu şekilde bir aparata ihtiyacımız var. Bu ne? Bu ağır bir lokma. 38 lokma. Bakın üzerinde 38 lokma yazıyor. Bu ağır lokma buraya birebir oluyor. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki ustam ya biz 38 lokma aldık ama bu bizimkisi olmuyor. Sizinkisi oluyor, bizimkisi neden olmuyor gibi sorular soran arkadaşlarımız var. Biz bunu daha önce videoların içinde uygulamalı olarak gösterdik. Ama siz videoları tam anlamıyla izlemediğiniz için, tamamen izlemediğiniz için yine aynı soruları tekrarlıyorsunuz. Ben de cevap veriyorum. Yine sorun, yine cevap veririm. Sıkıntı yok. Ama lütfen videoları tam anlamıyla izleyin. Şimdi şu 38 lokma, sizin aldığınız 38 lokmalar bu üst somuna uymuyor. Neden uymuyor? 39 lokma normalde burası. 39 lokma piyasada olmadığı için biz 38 lokma alıyoruz. İç kısmını, bakın şuraları biraz daha genişleterek dramelle de yapabiliriz bunu. Eğeyle de yapabiliriz bunu. İç kısmını biraz genişleterek 38 lokmayı 39 lokma yapıyoruz. Bunun şu ağzı, bak şurası normalde bombelidir. Şu şekilde göstereyim size. Bakın şunun kenarı gibidir mesela ağzı. Bunu oturttuğunuz zaman buraya tam oturmaz. Bu somunun kenarlarını sıyırır. Bombeli olduğu için bu da biz de bunu sıfırlıyoruz. Ağzını sıfırlıyoruz. Bunu buraya büyük somuna daha dengeli ve sağlam oturması için sıfırlıyoruz ve iç kısmında işlem yapıyoruz. 38 lokmayı 39 lokmaya çeviriyoruz. Durum bu arkadaşlar. Aynı soruları defalarca soruyorsunuz. Yine söylüyoruz ama videoları tamamen izleyin. Yani o uzun dediğiniz videoların içinde bir dünya bilgi gizli. Tabii siz tamamını izlemediğiniz için birçok şeyi kaçırıyorsunuz. Durum bu arkadaşlar. Şimdi bizim lokmamız buna 0'a 0 tam anlamıyla oturdu. Şimdi biz bunu sökerken ne uğraşacağız, ne zahmet çekeceğiz, ne de buradaki büyük somuna zarar vereceğiz. Daha önce dediğim yöntemle söküldüğü için burada büyük somun zarar görmüş. Buralar yıpranmış. Durum bu arkadaşlar. Rahat bir şekilde söküyoruz.
Piyasada aldığınız 38 lokmada bu işlemi yaptırmazsanız burayı sökemezsiniz. Lütfen bakımını yapalım. Temizliğini yapalım. Kapatalım. Evet, debriyaj balatamız değişecek. Burada yine tekrar gösterelim.
Yaylarda uzama var abi.
Debriyaj balataların belli bir süre sonra motorumuz 40.000 küsürde mi?
Yaylarda
Doğru mu? Evet, 40.000 küsürde orijinal balatası hala.
40.400 abi şu an.
Burada artık kablamalar başlamış. Bir taraf aşınmış, bir taraf diğer tarafa oran daha fazla, daha aşınmış bir durumda, orantısız bir şekilde. Bu da kavramada sıkıntı yaratıyor. Yarım tutunuyor tasa. Bu sebepten dolayı titreşimler meydana geliyor. Şekilde bakıyoruz. Yay gördüğünüz gibi yay gevşemiş, artık kendini salmış. Bu da motorumuzun aktarma organındaki kalkış performansını etkileyen nedenlerden bir tanesi. Debriyaj balatamız değişecek. Tamam mı? Yayla birlikte.
Bu da aynı zamanda kayıştaki gibi titremeye sebebiyet verebilir. Bilginiz olsun.
Yani titremeler, işte kalkışlar, ağır kalkmalar söküyoruz. Daha önce biz bunun bakımını yapmıştık. Bak gördüğünüz gibi bizim kullanmış olduğumuz greslerde herhangi bir erime yok.
Biraz daha şey.
Aynen hala olduğu gibi kanalda duruyor. Şimdi bazı buraya kullanılan gresler akma yapıyor, etrafa yayılıyor. Burada söktüğümüzde hiç gram gres göremiyoruz biz. Çoğu zaman bize gelen, bakıma gelen motorlarda bizim kullanmış olduğumuz gresler CVT şanzımana uygun gresler olduğu için herhangi bir sorun çıkarmıyor. Gördüğünüz gibi erime, akma falan bir şey yok. Yine biz haliyle tabi gördüğünüz gibi bakın çalıştığında geri tekrar toparlar kendini. Bu da olması gereken de bu zaten. Haliyle zamanla kararma yapabiliyor. Bu da çalıştığından dolayı sökeceğiz, temizleyeceğiz. Bakımımızı yapacağız, kapatacağız. Güncelleme anlamında, yani normalde bu bir varyatör bakımından çok güncelleme videosu oldu. Ve aynı zamanda biz de bazı olumsuzlukları dile getirmiş olduk. Bazı sorulara cevap vermiş olduk. Çok soru var. Bunları da bu şekilde cevaplamamız gerekiyor. O-ringlere herhangi bir madde sürmüyoruz. Benzin gibi falan. Burada sürme yapıyor, o-ringlerimiz bozuluyor.
Sen
O-ringlerimizi mümkünse silip bir kenara alıyoruz. Yine kontrol ediyoruz. Herhangi bir kopma, yırtılma varsa yenisiyle değiştiriyoruz.
onlar önemli o-ringler.
Çektik.
Yoksa oradaki gresler dandik ısıya dayanıklı olmayan greslerden kullanırlarsa
Yani bizim kullanmış olduğumuz gresler ısıya dayanıklı bir gres olduğu için
akma yapmaz.
daha önce yapmıştık. Bakımını ben yapmıştım. Doğru değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet. Evet abi.
Çünkü ben genelde söktüğüm motorlarda aynı durum. Durum aynı yani. Burada evet.
Alır almaz sana getirmiştik motoru.
Isıya dayanıklı olmayan greslerde oralarda eğer oryantlarda bir problem varsa akma yapar. Bilginiz olsun. O akma da varyatörün üzerine sıranırsa kayışta atlama yapar ve deli gibi titreşim yapar.
Evet.
Bilginiz olsun.
Şu yayı, tork yayını, şunu ters takanlar var.
Aynen olmuş.
Şu debriyajın tablanın altına gelecek şekilde, şu şekilde. Bunu birazdan toparlarken göstereceğim yine tekrardan. Yine debriyaj balatamızı söküyoruz. Aynı şekilde parçalıyoruz. Her bakımda bunu yapıyoruz. Marka ve model fark etmiyor arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar işte Mondial'di, yok RKS'ydi falan, ustam neden bakmıyorsun, getirelim bak gibi falan çok yoğun sorular geliyor. Yine videonun başında söylediğim gibi çok ellenmemiş, oynanmamışsa marka ve model fark etmiyor. Bütün marka ve modellere bakıyoruz. Hatta ellenmemiş, oynanmamış bütün motorların bakım ve onarımına talibiz.
Abi şundan da bahsetmek istiyorum. Orijinal balatalarda kullanılan sekmanlar bu şekilde olur arkadaşlar. Orta tarafında direnci arttırmak amacıyla sekmanın uçları açılmasın diye kalınlaştırılmış bir bölge var fark ettiyseniz. Ve hiçbir orijinal parça set halinde satılmaz. Gidip de ben bunu set olarak orijinal aldım diyebileceğiniz bir orijinal parça yoktur. Bunu unutmayın. Hiçbir servis hiçbir parçayı tek parça halinde satmaz. Özellikle bunu arka varyatörde çok karşınıza çıkar.
Evet.
Ben arka varyatörü orijinal istiyorum deyip set halinde birleşik alırsanız bilin ki orijinal değildir. Doğru mu usta?
Eren kardeşimizin dediği gibi yani burada anlatmaya çalıştığı benim anladığım orijinal parça. Her zaman orijinal parça kullandınız demek istiyor yani. Doğru mu Eren?
Aynen öyle. Yan sanayi alırsanız ilk bakımda bilin ki sadece sekmanları kaynak isteyebilir.
Benzin çekeceğiz.
Bu tarafta yapacağımız işlem ne abi peki?
Tekerimizi sökeceğiz. Balatamız yeni olmasına rağmen arka fren balatamızda biraz zayıflık var. Muhtemelen tozlanmış olabilir. Acaba kampana mı genişledi diye burada bir analiz yapacağız, kontrol yapacağız. Kirlendiyse, tozlandıysa temizleyeceğiz. Kampana aşındıysa onun tespitini yapıp ona göre önlem alacağız. Şimdi tekerimizi sökeceğiz.
Bu arada bu tekerleğin somunu kilitli somun olarak geçiyor.
Evet, bunlar kilitli somun olarak geçiyor.
Onu normal anahtarla sökemezsiniz, bilginiz olsun.
Bunu kompresörle söküyoruz. Kompresörle küçük bir kademede sıkıyoruz. Bunlar yalama olabiliyor. Bunlara dikkat ediyoruz. Aynı şekilde burada maşayı tutturduğumuz cıvatalar 14 lokmayla söküyoruz. Arka kilitli somunu 24 lokmayla söküyoruz. Şimdi bunlarda böyle bir durum var. Ne yazık ki kampana sisteminde balata tozundan dolayı kampananın içi tozlanıyor. Bir süre sonra fren tutmama gibi bir sorun oluşuyor. Bu yüzden dolayı örneğin yani CC yükseltme işlemi yaptırdığımızda burayı da disk frene, hidrolik frene çevirebilirsiniz.
Tabii bunun maliyeti biraz daha fazla oluyor. Çünkü jant, maşa vesaire gibi şeyler de gelmesi gerekiyor.
Ama yani fren sistemi
Tamamıyla çiçek gibi oluyor.
çok güzel oluyor. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, motorumuzun bakımı bitti. Varyatör bakımı yaptık. Ve sizlerle paylaşmak istediğimiz bazı konular vardı. Onlara değindik. Motorlarını yükseltmek isteyen arkadaşlarımızı atölyemize bekliyoruz. Motorumuzu sıraya aldık. 2021 model. İlerleyen zamanlarda bunun da inşallah videosu gelir. Evet, şimdi test sürüşü yapacağız. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Varyatör bakımı yaptığımız için ayrıntılı işlerin tamamını göstermedim. Çünkü arkadaşlarımız sıkılıyor sürekli aynı videoları izliyoruz diye. Son olarak kontrollerimizi yapıyoruz. Evet, manyetin değişecek. Söyledim sana zaten. Ben şimdi kısa bir test sürüşü yapacağım.
Aynen abi.
Evet arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.